Sana yalvarmıştım, sana aldanmıştım, senden başka kimsem, kimsem yok demiştim. Sen şimdi uzakta, hasret içindesin, ben şimdi de hayalindeyim. Dun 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 dun. Sana yalvarmıştım, sana aldanmıştım, senden başka kimsem, kimsem yok demiştim. Sen şimdi uzakta, hasret içindesin, ben şimdi de hayalindeyim. Dun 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 dun. Dun.
Lay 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 lam, lay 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 lam. Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman dilimde son bulur. Haydi gönlüm sen söyle.
Süre, otuz beş dakika dokuz saniye, mesafe, iki nokta sekiz kilometre, yüz seksen kalori yakıldı. Tempo, kilometre başına on iki dakika otuz iki saniye.
Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanlar. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yan günler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter.
Yaşanan o güzel günler bir yana, yıllar bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter. Hatıran yeter. Bir gün gitsen bile. Hmm.
Süre, otuz yedi dakika elli altı saniye, mesafe, üç kilometre, yüz doksan üç kalori yakıldı. Tempo, kilometre başına on iki dakika otuz saniye.
Oo, su bayağı yükselmiş. Bu su yaklaşık iki metre falan filan düşüyordu. Şimdi bayağı yükselmiş. Dur bakayım şu iskeleyi tamir ediyorlardı, etmişler mi bakayım. Açmışlar mı orayı? Ha, kapalı. Niye kapatıyorsunuz?